Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Paragraf kısa videolar dokuzla karşınızdayım ve konumuz düşünceyi geliştirme yollarından tanımlama tekniği. Biliyorsunuz tanımlama bir şey nedir sorusuna o şey şudur şeklinde kesin bir yargıyla cevap veren cümlelerdir. Şimdi örneklerimize bakalım ve bu konu sizin karşınıza cümle anlamı sorularında da hangisi tanım cümlesidir diye de çıkabilir. Paragraf sorularında anlatım teknikleri açısından da çıkabilir. Önemli bir konudur. Evet, tanımlama. Daha çok açıklama ve tartışma tekniklerinde kullanılan bu yolla tanımlanan şeyin okurun zihninde daha kolay belirmesi amaçlanır. Arkadaşlar maksat nedir? Söylenen şeyin okurun zihninde daha kolay belirmesi. Parça içinde bir tek tanımın verilmesi tanımlama için yeterlidir. Altını çiziyorum gördüğünüz gibi. Şimdi örneğimize bakalım ve kaç tane tanımlamaya yer verdiğimizde tek tek gösterelim. İnsanın bazen mırıltısı, bazen çığlığıdır öykü. Bakın öykü nedir sorusunun cevabını şudur şeklinde vermiş birinci tanım cümlesi. Ölüme karşı baş kaldırdır öykü. İkinci tanım cümlesi. Kör geceye tutulan şavktır. Şavk ne demek? Işık. Üçüncü tanım cümlesi. Çölde bulunan vahadır. Dördüncü tanım cümlesi. Bir anlığına bile olsa bağımsızlıktır. Beşinci tanım cümlesi. Ölümlü çaresiz hayatlarımızda bir kavalcının nefesindeki ezgi, bir ekmekçinin koca hamur teknesinde saldığı güzel mayadır. Sanırım yedinci oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar defalarca tanıma başvurmuştur şu kısa metinde. Aynı zamanda yine söylüyorum, cümle anlamında hangisinde tanım cümlesi vardır diye de çıkabilir. Paragrafta da hangisinden faydalanılmıştır diye tanımlamadan faydalanıp faydalanılmadığı sorulabilir sizlere. Evet, videomuz bu kadardı. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.